Evet Mecnun. Anlat, dinliyoruz. Dök içini.
Ya neyi anlat ya? Neyi anlat Erdal abicim? İyice girdim psikolog havalarına. Almışım bir de eline defteri, hesap makinesini. Hayır o hesap makinesini ne yapıyorsun? Kelimeleri mi sayıyorsun? 140 karakter mi sayacaksın? Onlara mı sıkıştırmaya çalışıyorsun beni?
Ne alakası var oğlum? Veresiye defteri bu ya. Göz atıyorum arada.
Ha sen beni dinlemeyecektin yani. Benim söylediklerim umuruna değildi yani. Hep böyle yapıyorsun Erdal abi. Sürekli aynı şeyin peşindesin.
Ya ne alakası var oğlum? Göz atıyorum diyorum ya. Göz atıyorum, bakıyorum.
Erdal, Erdal.
Dinliyorum, bir kulağım sende.
Bir dur anlaşsın bir çocuk, bakalım ne anlatacak.
Çok teşekkür ederim Nurten abla. Ben evlenmek istiyorum.
İyi git evlen o zaman. Nurten bunun kafa iyice gidik ya. Bizi anası babası belledi bu çocuk ya.
Erdal abi ben söylediğin her şeyi duyuyorum. Hani bari sesini de kısmıyorsun, ona da mı üşendin? Sesini kısık yapacaksın ki ben duymayayım. Hayır suratıma dedikodumu yap bari.
Olur.
He?
Olur. Şimdi bak. Ben var ya bundan çektiğimi hiçbir şeyden çekmedim. Beni gelir dükkanın önünde bulur. Öyle mi yaptım, böyle mi yaptım? Acaba ben... Orada bulamadı, evde bulur. Böyle.
Kim diyorsun ya? Mecnun mu diyorsun?
Evet.
Allah Allah, niye öyle oldu?
Kararsız. Hiçbir konuda karar veremez. Bu çocuk karar veremiyor. Yani bir kararsızı bak, eski bir Çin atasözü vardır.
Çin mi?
Evet. En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir.
Erdal abi sen hepten kafayı mı yedin acaba?
Oğlum ne bileyim, gazetede okudum. Kötü mü?
Ya ben seninle ne konuşmaya geldim? Evlenmek istiyorum diyorum. Niye bu kadar saçmaladın acaba?
E tamam, bize niye söylüyorsun o zaman? Git babana anlat.